Şeytan, insanlara nasıl tuzak kurar ve ondan korunmanın yolları nelerdir? Peygamber Efendimiz bir gün sahabelerine şöyle buyurdu. Şeytan, insana önce küçük günahları güzel gösterir. İnsan bu günahları işlerse onu daha büyüğüne yönlendirir. Efendimiz, şeytanın vesveselerine karşı güçlü olabilmek için bazı önemli tavsiyelerde bulunmuştur. Euzü besmele çekin ve Allah'a sığının. Kur'an okuyun, özellikle Ayetel Kürsi ve Felak Nas sureleri şeytanı uzaklaştırır. Ayrıca Efendimiz, şeytan birlikten kaçar, yalnız olanı hedef alır diyerek cemaat ve kardeşlik ruhunun önemine dikkat çekmiştir. Şeytanın en büyük hedefinin insanı Allah'ın yolundan saptırmak olduğunu sık sık vurgulamıştır. Unutmayalım, Allah'a sığınan kişi şeytanın tuzaklarından korunur.